Sıcakta da çalışıyor. Buralarda bir ses geliyor. Kimdir bu la? Lav lav! Kim var la burada? Ses geliyor ama bağımın altı... Ben biliyordum köpek sesi. Ula taş attığım köpek değilmiş ula, orada üç tane adam var la. Hele ben şimdi bu denegim nerede denegim?
Ya bir ne köpek gibi havlıyorsun. Yakaladı adam bizi şimdi, ne yapacak biz?
Allah helal olsun.
Vallahi yok yok, ben sana anlatacak her şeyi.
Ahmet Efendi, üzüm Allah'ın üzümüdür. Hepimiz gelmişiz birer salkım koparıp yemeğe efendim.
He ya.
Ben sana anlatacak her şeyi. İşin içinde iş vardır.
Ya.
Neler vardır neler.
Şimdi dinleyeceksin.
Bize helaldir, helaldir yani ha. Eve götürmek yok, yiyecek yani. Allah rızası için birer salkım kopar.
He. Ayşe böyle yanımıza gel.
Böyle bir şeyler düşüneyim. Ben tek bunlar üçüne gücüm yetmez. Ben tekem. Tek tek düşüneceğim. Abo bu ne?
Ne oldu ki?
Üzüm.
Üçünüz bir arada benim bağıma mı bir hala getirdiniz? <laughs> Afiyet olsun size.
<laughs> Evet.
Afiyet olsun komşular,
Sağ ol, sağ ol.
Allah
afiyet olsun.
Ya sen komşuysan bir dakikaya
razı olsun.
Allah razı olsun.
gel. Sen bir dakika gel hele gel.
Ben şimdi hocayı dinleyeceğim, siz ikiniz bir yere karışmayın Allah seversen. Tamam mı baba?
Karışmayız zaten, bizi getiren odur.
Hoca, biz sana güveniyoruz. Köyün hepsi sana güveniyor. Sen bu üzümü ne hala getirmişsin?
Bir dakika.
Ne bir dakikası ya?
Ya bir dakika efendim, ben aslında hırkızlığa gelmedim.
Neye geldi?
Bu efendiler dediler buradan köye beraber gidelim. Sana ne söylediler? İnşallah yemin ederim ki ben almam.
Ya biri Yahudi, biri benim komşum ama millet size güveniyor.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ay, birinden kurtuldum ben. Ben birinden kurtuldum.
Hocayı çok güzel benzetti değil mi?
Ha valla acaba bir şey oldu mu?
Vallahi ona hiçbir şey olmaz.
Hadi nasılsın? İyi misin komşu?
Sağ ol. Vallahi eline sağlık hocayı iyi benzettin.
Sağ ol, sağ ol.
Bir şey oldu mu ona?
Hocanın işini bitirdim. Siz karışmadınız.
Bitirdi.
Komşu sen burada duruyorsun.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Nasılsın baba, iyi misin?
Vallahi çok güzel oldu.
Yalnız burada ben komşumu da halledeceğim. Seni çok severim. Ama karışma, <laughs> karışma.
Komşuyu da halleder. Yok ben aslında o komşuyu da sevmem. Yani komşuyu da sevmem.
Sevmezsin. Sevmezsin.
Yani hiç sevmem. Sen onu da hakla. Bana karışma. Ben ne isterse yapar.
Tamam, sen rahatiye bak, sen rahatiye bak.
<laughs> Tamam sağ ol.
Benim göz bebeğim sen. Komşu.
Ha ne diyorsun?
Sen nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim.
Neşe yerinde mi?
Valla yerinde.
Ela hocayı şey etti, üzüm çaldı da niye benim komşuma namusu teslim ediyorsun?
Ha.
Sen nasıl bakan üzüm çalıyorsun?
Ben.
Ha?
Komşu komşunun namusudur bilirsen senin malı ben onu
Namusudur. Bu da namusudur. Bu da namusudur. Bu da namusudur. Bu da namusudur.
Sen beni öldüreceksin.
<laughs> Vallahi eline koluna sağlık. Bana niye öyle bakıyorsun?
Ben bir şey bakmıyorum.
Benim düşündüğümü düşünmüyorsun inşallah.
Yok yok. Ben seni düşündüğünü düşünmüyorum.
O hoca vardı ya hoca.
He.
Bana dedi gidelim o komşunun bağına 4-5 kasa üzüm toplayalım, şarap yapalım, şarap yapalım.
He. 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 Şarap yapalım.
Yani şarap yapacaktı.
Şarap yapalım. Şarap yapalım.
Bir de komşu bak sen beni niye dövüyorsun şimdi? Ben de para biliyorsun böyle çoktur. Ben bu bütün senin tiyeklerinin her birine 10 katı fazlası vereyim.
Sizin parayız varsa bizim imanımız var. Bizim imanımız var.